Koronavirüsü salgınına karşı vatandaşların evde kalması uyarısında bulunan İHH İnegöl Derneği tarafından bir tabut üzerine bu okunan selalar senin ve sevdiklerin olmasını istemiyorsan evde kal çağrısı yapıldı. Çekilen video sosyal medyada büyük ilgi gördü. Dernek başkanı tek amaçlarının bir farkındalık oluşturmak olduğunu belirterek İHH olarak altmış beş yaş ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılıyoruz dedi. Virüs salgınına karşı altmış beş yaş ve üstü kişilerin evlerinden çıkmalarının yasaklanmasına rağmen bazı vatandaşlar yasağa uymaması üzerine İHH İnegöl Derneği tarafından hazırlanan video büyük beğeni topladı. Yapılan videoda bir tabut üzerinde bu okunan selaların senin ve sevdiklerin olmasını istemiyorsan evde kal çağrısı yapıldı. Koronavirüsüyle ilgili tedbirler üst seviyede e, devam ederken özellikle S T K'lar ve vatandaşlar da ilginç yöntemlere başvuruyor vatandaşları bilinçlendirmek amacıyla. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacağınız gibi Bolu'da bir vatandaş kendi özel aracın üzerine bir tabut yapmıştı ve sel okutarak sokakları geziyordu. O ilginç olan görüntüler e, büyük beğeni kazanmıştı ve tepki gösterenler de olmuştu. Ancak o görüntülerin ardından polis ekipleri de harekete geçmiş ve o sokak arasında gezen aracı durdurmuştu. Gereken ceza işlemler yapılmıştı. Ancak şimdi İHH İnegöl e, ilginç bir olayı gerçekleştirdi. Onlar da benzer bir tabut yaptı ama bunu sokaklarda veya caddelerde gezdirmeyecek, sadece dikkat çekmek amacıyla sosyal medya hesaplarında paylaşarak vatandaşların bu konuya dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Konuyla ilgili açıklama yapan İnegöl İHH Dernek Başkanı İlhan Tatlı şunları söyledi.
Koronavirüsten dolayı binlerce insan öldü ve ölmeye de devam ediyor. Daha fazla can kaybı olmaması için devletimiz çağrı üstüne çağrı yapıyor. Sokakları terk etmemiz açısından. Fakat gelin görün ki sokaklarımız ve caddelerimiz halen insanlarla maalesef dolu. Hem farkındalık oluşturmak hem de görsel hafızanın daha etkili olacağını düşündüğümüzden dolayı insanlar üstünde etkili olabilmek için, ince bir mesaj verebilmek için bu görmüş olduğunuz tabutu yaptık. Ve diyoruz ki, ey teyze, ey hala, ey amca, ey dede, ey komşu, ne olursun seni kaybetmek istemiyoruz. Seni bu görmüş olduğunuz tabutun içinde değil, evin içinde görmek istiyoruz. Bizler İHH olarak altmış beş yaş ve üstündeki aynı zamanda kronik hastalığa yakalanan olan bütün vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yeter ki bizleri haberdar etsinler.
Bu okunan selaların içerisinde, bu okunan selalar senin ve sevdiklerin için okunmasını istemiyorsan diyeceğimiz şey şudur ki lütfen evde kal.